Selamun aleyküm. Arkadaşlar, bir kurye günlüğüne daha hoş geldiniz. Aslında farklı farklı konularla ilgili video çekmeyi düşünüyorum ama siz kurye günlüklerini daha çok beğeniyorsunuz. Beraber benimle paket atmayı. Ben de o yüzden ara ara böyle farklı konular girmedikçe ara ara size kurye günlükleri adı altında bir oynatma listesi yaptım. Sıra sıra videolar çekiyorum. Neyse, gidelim paketimize devam edelim. Size iyi seyirler.
Dayanamadım. Üçüncü köprü yolundan gidiyorum Nispetiye'ye ya. Bunu nasıl bir rota çizdi ya. Lan başka bir rotayı seçiyorum. Israrla burayı döndürüyor. Israrla bu tarafa döndürüyor. Ya Gebze'ye mi götürüyoruz oğlum siparişi? Diğer taraftan götürsene. Yok. Alt tarafı Etiler'e geçeceğiz yani. Başka rotayı çiziyorum. 4 dakika daha yavaş diyor. Oradan yine beni buraya bağlıyor. Sanki başka yol yok. Ulan ben de mecburen navigasyonun zoruyla o istikamete gidiyorum şimdi. Virajlarda emniyet şeritleri çok tehlikeli. Adamın lastiği patlamıştır, arabası bozulmuştur, bir şey olmuştur, virajda kalmıştır. Duba falan da koymamıştır. Bir dönersin virajı, bam. FSM Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Klinik mi? Klinik mi bir yer ya? Bir yere götüreceğiz ama siparişi.
O ön fermuarım mı açık kaldı lan montun? Ha şu dünya göz. Kolay gelsin. Dünya göz lens burası mı? Şurası mı? Ha bu aradan mı? Ha tamam. Tamam, teşekkürler. Nere? Buradan mı gidiyorsun? Oğlum bulamasınlar diye nasıl yere hastane yaptınız lan? Afiyet olsun. Vallahi. Lan 2,5 kilometreden de çekmezsin ya. 2,5 kilometreye çekti ha. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. 2,5 kilometreden çekti ya. Uzak, uzak atıyor. Kağıthaneye geçmem lazım benim buradan. Kağıthaneye geçeyim. Kağıthanede en azından bilindik yerler. Ulan oğlum orayı nerede müşteri bulacak da gelecek lan? Nerelere dükkan açıyorsunuz ya? Otobüslerin önünden yaya fırlıyor bir anda. Ha şimdi abimin motor yine sıkıntı yaptı. Basıyor basıyor çalışmıyor.
Adam motor daha kaç, kaç binde daha yani. Sürekli derdi bitmiyor. Bir orası arızalanıyor, bir orası arızalanıyor. Dayanmıyor. Bu tempoda çalışmaya dayanmıyor. Bak ben geldim, marşa bastım, çalıştı. Çin mallarını, o yüzden Çin malı düşmanı olmaktan değil de insanlar bu Çin mallarına fazla rağbet etmesinler diye sağlam yapsınlar kardeşim ya. Sağlam yapsınlar.
Ya buralarda otopark var mı abi?
Abi hiç bilmiyorum ya.
Tamam.
Otoparkı bilmiyorum var mı yok mu. Sağlam yapmıyorlar kardeşim. Yani motor sanki 20 bine geldi mi, 15 bine geldi mi arıza vermeye başlasın. 30 binde adam götürsün çöpe atsın mantığıyla yapılıyormuş gibi bir şey var ya. Lan oğlum sağlam yapın lan. Bu Çinliler var ya. Ne zaman akıllanacaksınız ya? La aradan sıyrılayım mı? O yüzden mesela bana yorumlarda falan soranlar oluyor. Scooter tarzı uygun fiyatlı tavsiye edebileceğim var mı? Tavsiye topuna ben girmiyorum yani. Şunu al, bunu alma falan tavsiye etmiyorum. Yani uygun bütçeli scooterlar zaten Çin malını kullanmak isteyen arkadaşlar da biz de zaten alırken adam parası ona yettiği için alıyor. Paramız ona yetiyor, onu alıyoruz. Biz de biliyoruz yani Çin malının arıza verebileceğini, Çin malının problem yaşatacağını. Ulan zaten şeysiniz, sağlam yapmıyorsunuz malı. Fiyatları da çok çok uygun değil ha. Lan zaten sağlam yapmıyorsunuz. Bari fiyatlarını düzgün yapın ya. Ha, bu motor atıyorum 50 binse o 35 bin, 40 bin. Ha diyeceksin 35 bin, 40 bin ona vereceğime 10 daha verip Japon alayım, sağlam motor alayım. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Yani adam çıkartamayınca çıkartamıyoruz yani. Hepimiz insanız. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz ya. 10 bin lirayı değil 5 bin lirayı çıkartamayınca, yani denkleştiremeyince parayı üzerine denkleştiremiyorsun. Ha faize girmeyeyim düşüncen varsa, faize girmeyeyim, krediye bulaşmayayım diyorsan hiç çıkartamıyorsun yani.
Ha, şöyle şu şekilde hareket edersen alacaksın, şeyi kazanıp düzgün bir para kazanıp parayı biriktirip üzerine biraz ekleme yapıp hemen onu satıp yeni şey alacaksın. Sağlam bir motora geçmek lazım. Yani bu tempoda çalışmaya insan dayanmıyor ya. Biz bir hafta, iki hafta, bir hafta boyunca aralıksız çalıştığımız zaman diğer haftanın gününü bekliyoruz. Gelse de bir tatil yapsak, bir izin kullansak diye. <laughs> Allah Allah. Adamın surat gitti bir anda. Ben de duracak diye bekliyorum ya. Oğlum kafan mı dalgın dayı? Ne yapıyorsun lan? Günaydın. Nasıl basacağız zile? Aha. Ne yapıyorsun? Sabah sabah. Koşma lan. Da. Tek. Ya adam önüne kırdı mı? Özür diledi mi, kusura bakma dedi mi? Tamam, sıkıntı yok. Zaten kasıtlı olarak kimse kimsenin önüne falan kırmaz. Yani adamın sana bir düşmanlığı yoksa senin üzerine niye kırsın? Sana niye kaza yaptırsın? Özür diledi mi, kusura bakma dedi mi, sıkıntı yok. Sıkıntı şurada. Senin üzerine kırıp kendisi haklı çıkması. Adam haklı çıkıyor ya, haklı gibi bağırıyor. Yok niye geliyorsun, yavaş gel. Lan yavaş gelin mi var bunun? 40 ile 50 ile giderken bile önümüze kırsanız biz kaza yapıyoruz yani. Ya ben şimdi böyle giderken birine çarpsam düşerim her türlü. 2'ye kadar bir 20 atsaydım çok iyi olacaktı ya. Neyse. Kısmet artık. Sağlık olsun. Şuradan geçeyim. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Buyurmayın siz. Telefonla konuşmaya devam et.
Neyse. Bir saniye. Fazla geçtim ileri. Nerede başlıyor acaba bu sokak? 5 3 4 A dükkan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam reis.
Hı. Hayır, şu bir. Şunu sen al istersen. Sapına dikkat et diyeceğim. Dökülüyor. Vay arkadaş ya.
Nasıl yapacağız abi ya?
Kağıt konur mu ya altına? Bu kadar malzeme kağıda konur mu ya? Adam dünyanın malzemesini almış.
Tamam sen şunları götür. Altından tutarak. Ne lan ne? Ben derdindeyim abi.
Allah Allah ya. Vay arkadaş ya. Bak kuru fasulyenin suyu akmış nohutun.
Abi şu patlamış iki tane.
Ha.
Yani değişik paketlemişler.
Lan yok, bu kadar malzeme almış adam. Bu buna konur mu ya?
Ne olmuş öyle ya?
Kağıda koymuş. Kağıttan da yemeğin suyu akmış. Çocuğun eline.
Abi dün de aynı böyle bir şekilde gelmiş.
Öyle mi yaptı?
Tabii abi.
Hep öyle yapıyor ya.
Hep böyle geliyor.
Adam paketi bu ya. Lan yok, adam az bir şey almamış yani. Şuranın malzemesine bak ya.
Getireceğim mi abi sen? Bunu getireceğim mi?
Ha? Yok, Trendyol'u arayacağım tekrar. Şuna bakar mısın?
Biz o zaman iş yerini mi arayalım?
Yok, sizin arayacağınız tek yer Trendyol abi. Trendyol'a şikayet edeceksiniz. Dün de diyeceksiniz aynı. Ben arıyorum şimdi. Ben de şikayet edeceğim.
Şimdi yemeği getirecek yarın bize.
Siz de ekstradan şikayet edeceksiniz.
Yemek ne olacak abi?
İyi. Adam o kadar malzeme sipariş vermiş. 900 küsür tutmuş. Verdikleri şeyler kağıt paket. Kağıt pakete verirsen ha öyle müşterinin elinde patlar işte. İlk defa başıma böyle bir şey geldi ya. Hayır, müşteriden önce patlattığım paket falan oldu, döküldü, patladı, yırtıldı falan da. Lan ilk defa İlk defa müşteriye tam verirken paket düştü, patladı. Paket kağıdın altı ıslanmış. Şimdi müşterinin yemeği, müşteri siparişi arayacak Trendyol'u. Büyük ihtimalle müşteri kanalından siparişi iptal edecekler. Trendyol'da ona diyecek ki afiyet olsun size bu paket diyecek büyük ihtimalle. Belki de demeye de bilir. Belli olmaz. Dün de aynısı oldu diyor adam. Ya kardeşim o kadar paket yemek gönderiyor adam. O kadar sipariş veriyorsun ya. Kağıt çantaya hazırlanır mı ya? Sulu yemek bir de yani. Artık bizlik bir durum kalmadı burada. Ben de aradım abi Trendyol'u. Durumu anlattım. Dedim böyle böyle. Dün de dedim böyle bir sıkıntı yaşamışlar. Hayda. Şimdi önceden molaya çekebiliyorduk. Hemen başlatabiliyorduk molayı. Şimdi molaya çekip bir dakika geçmeden molayı kapatamıyorsun. Önceden gidiyorduk mesela kendi bölgemiz olmayan veya siparişi almak istemediğimiz yerde paketi teslim ettikten sonra direkt molaya çekiyorduk. Oradan paket atmıyordu bize. Oradan paket atmıyordu. Atamıyordu daha doğrusu. Sabitleyemiyordu. Biz de hemen şeye geçiyorduk. Kendi bölgemize geçiyorduk oradan. Şimdi bizim bu uyanıklığımızı gören Trendyol yetkilileri En az bir dakika kullanabilirsiniz molayı deyip hemen böyle başlar başlamaz molayı kapatmamıza müsaade etmediler sağ olsunlar. Kimden geldi lan bu mesaj? Devlet baba yaktığın elektriğin parasını ver diyor galiba. Fatura gelmiş. Gönder faturayı öde, canımızı sıkma havası. Ya bizim motorcular da birbirinin açığını arıyor ha. Kasksız bir motorcu görünce aa kask takmamış. Tersten giden bir motorcu görünce aa tersten gidiyor. Lan oğlum sen motor kullanmıyor musun? Ya hepimiz, ben de dahil, yeri geliyor tersten gidiyoruz, yeri geliyor kasksız bindiğimiz zamanlar oluyor. Kasksız ben binmemeye gayret ediyorum ama hani. Ama bindiğim olmuyor mu? Oluyor. Herkesin oluyordur yani aşağı yukarı. Biz ne yapıyoruz? Adam kamera var diye. Lan bırak YouTube'a içerik çıkartma. Ha geç. Lan bırak YouTube'a içerik falan çıkartma ya. Milletin açığını arayıp da, milletin kusurunu görüp de kusur gören bizden değildir. Şu ilerideki Snowy Market attı. Gültepe'deki. Bak şimdi ben mesela burayı biliyorum. Burası benim bildiğim yer olduğu için ben burada konum açmama gerek yok. Ama bilmediğim bölgede çalışırken paketi almaya giderken konum açıyorsun. Paketi aldıktan sonra konum açıyorsun. Bir de paketi bazı mağazaların, bazı marketlerin, Trendyol'un paketleri başka bir bölümde hazırlanıyor falan filan. Mesela bir tane var. O mağazanın paketlerini mağazanın girişinden değil arka kepenkli kapıdan alıyoruz. Yani kepengin altından uzatıyorlar. Acayip acayip yerlerden yemek alıyoruz. O yüzden en iyisi bildiğin yerde çalışmak, bildiğin bölgede çalışmak. Rabbim.
Yani bu mikrofondan bir tane kablosuz denedim. Ya çok çok kaliteli mikrofonlar cidden ya püf desek sesimizi alıyor. Nefes alıyorsun, sesini alıyor. Ya o kadar kaliteli olmasın kardeşim ya. Bu mikrofon da, bunun da mikrofon kısmı biraz böyle kaba. Bu da bayağı bir sesi şey çekiyor. Ben onun üzerine süngerleri falan biraz sünger falan taktım böyle. Bantladım. Biraz en azından şey yapsın, ses yapmasın. İnşallah kımıldamıyordur mikrofon. Yerine sabitliyorum oraya çıkmasın diye. Bazen mikrofonun başlığı tık tık ediyor ya. İşte orada mikrofon oynuyor. Böyle bunlardan geçiyor. Mesela bak şimdi. Buradan geçerken böyle ben motor zıplayınca orada da mikrofonda tırt tırt oraya bir yere sürtüyor. Öyle ses geliyor. Sabitledim oynamasın diye ama inşallah düzelmiştir. Öyle dönemezsin. Az daha geri. Al al sen, sıkıntı yok. Al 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 al. Al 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 al. Tamam. Rica ederim. Ne demek? Herhalde şu aşağıda bir yerde. Temassız teslimat istemiş müşteri. Bıraktım. Kapıyı açtım. İyi günler. Sağ olun. Temassız teslimat ama müşterinin paketi alıp almadığını görmem lazım. Geri çekilip bekliyoruz ki müşteri paketi aldı mı almadı mı görmemiz lazım. Başkası alır, yürütür paketi gider. Ondan sonra vay efendim sen almadın, vay efendim sen vermedin. Bir de onlarla uğraşmayalım değil mi?
Kulaklık da kulağımı rahatsız ediyor ya. Intercom kullanmıyorum. Kulaklık kullanıyorum genelde. Intercomlar bayağı bir ateş pahası, ateş. O yüzden ben de gittim kulaklık aldım. Yani vardı daha doğrusu kulaklığım. Onu kullanıyorum. Kulaklık da gayet işimi görüyor yani. Biraz kulağımı rahatsız ediyor bazen. Rahatsız edince de çıkartıyorum.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Instagram linkim de var. Orayı da takip ederseniz sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.